Sızıntılarla birlikte Nvidia'nın yeni ekran kartlarıyla ilgili bir sürü iddia var. Resmiyette herhangi bir geçerliliği olmasa da her zaman doğru tahminleri ve sızıntılarıyla adını duyuran Kopite yedi Kimi birkaç tweet attı ve bunlar üzerine de ortalık bayağı bir hareketlendi. Ben de bunlar üzerine biraz konuşmak istedim. Çıkış tarihinden fiyatlarına, sunacağı performanstan ne gibi yeniliklerle geleceğine kadar bir sürü konuyu sizler için derledim. Herkese iyi seyirler. İlk olarak R T X beş bin serisinin sızdırılan teknik özelliklerine biraz daha yakından bakalım ve nasıl bir şey bekleyeceğimizi anlayalım. R T X dört bin serisi T S M C tarafından beş nanometre üretim süreciyle karşımıza gelmişti. R T X beş bin serisinin ise üç nanometrelik bir üretim süreciyle karşımıza geleceği söyleniyor. Bunun neye denk geleceğinden bahsedecek olursak R T X üç bin serisi sekiz nanometre üretim süreciyle karşımızdaydı. dört bin serisindeki beş nanometreye geçiş ile hem verimlilik hem de performans önemli ölçüde artmıştı. R T X üç bin doksan Ti ve R T X dört bin doksan dört yüz elli wattlık yüksek ve benzer bir güç tüketimine sahipti. Buna rağmen aralarındaki performans farkı gerçekten devasaydı. Tabi bunu sadece nanometreye bağlamak hatalı bir sonuç sunacaktır. Sonuçta mimari, kullanılan CUDA çekirdekleri, tensör ve ray tracing çekirdeklerinin nesline kadar bir sürü performans etmenini göz ardı etmemeliyiz. İşin güzel yanı ise sadece nanometre sızıntısı yok arkadaşlar. Daha birçok konuda detay var elimizde. Yeni gelecek ekran kartlarında hali hazırda hazırlıkları ve testleri süren G D D R yedi belleklerin sunulması gibi durumlar söz konusu. Samsung ve Micron gibi bellek üreticilerinin yaptıkları açıklamaya bakılarak yakın dönemde bu bellek türleriyle karşılaşmamız oldukça olası. Micron iki bin yirmi üç yılında zaten G D D R yedi belleklerin iki bin yirmi dördün ilk yarısında görmeye başlayacağımızı bu dönemde duyurulacağını söylemişti. Samsung da G D D R yedi belleklerin G D D R altı belleklere göre iki katlık bir performans artışı söylemişti. Bu da yaklaşık olarak otuz altı gigabit per second'a denk geliyor. Günümüzde kullanılan en hızlı ekran kartı belleklerine baktığımızda G D D R altı X karşımıza çıkıyor ve maksimum olarak sunulan hız ise yirmi iki nokta dört gigabit per second. Bellek tarafında da yaklaşık olarak yüzde elliye yakın bir performans artışı sunulacağı hesaplanıyor. Tabi bu durumda veri yolunun da kaç bit olacağı merak uyandırıyor. Yapılan sızıntılarda ise üç yüz seksen dört bit ve beş yüz on iki bit gibi değerler konuşuluyor. Tabi bunlar G B iki yüz iki yani R T X beş bin doksan için konuşulan değerler. Daha detaylı teknik özellikleri de sizler için ekrana koyuyorum. Merak ettiğiniz detaylara buradan ulaşabilirsiniz. Daha çok kişinin ilgisini çekecek pratikte sunacağı performans, fiyat ve çıkış tarihine geçelim. Yapılan sızıntılar ve söylentilere bakacak olursak yeni nesille birlikte büyük bir performans artışı olabilir. Ancak benim tahminlerimce yani bu artış böyle üç bin doksandan dört bin doksana geçtiğimiz senaryodaki kadar çarpıcı olmayabilir dostlarım. Bunun nedeni ise markamızın rakibi A M D cephesinden dolayı kaynaklanıyor. R T X üç bin serisinin çıkış yaptığı dönemde A M D Cephesinde ise R X altı bin serisi vardı ve altı bin dokuz yüz elli X T gibi Nvidia ile üst segmentte nispeten de olsa rekabet edebilecek bir kart sunulmuştu. Bu yüzden Nvidia biraz da A M D'nin baskıları üzerine R T X dört bin doksanda büyük bir sıçramaya gitti ve biz bu sayede bu kadar güçlü bir kart gördüğümüzü düşünüyorum. Tabii bu benim düşüncem de değil, biraz daha gerçek ve somut bir söylem. Fakat bu nesilde, yani R T X dört bin serisinin çıktığı dönemde R X yedi bin serisiyle A M D üst segmentte kesinlikle rekabet edemedi. Yani R T X dört bin doksanı bırakın, R T X dört bin seksen bile yedi bin dokuz yüz X T X'e nazaran çok daha güçlü bir kart olarak karşımıza çıktı. Bu nedenle Nvidia kendini tehdit altında hissetmezse, ki hissedecek gibi durmuyor, G B iki yüz iki G P U'sunun tam performansı için ekstra bir maliyete girmeyebilir. Burada ne demeye çalışıyorum? Biliyorsunuz ki A D yüz iki G P U'su R T X dört bin doksanın üzerine şekillendiği bir G P U. Bu G P U bile tam performanslı bir şekilde sunulmuyor. Yani aslında A D yüz iki G P U'su daha da geliştirilip daha da iyi bir prosesten geçip R T X dört bin doksanı bile geçebilecek bir ekran kartıyla karşımıza gelebilecek potansiyelde bir G P U. Ama dediğim gibi yani bu A D yüz iki G P U'sunu tam anlamıyla kullanmıyoruz. Burada da G B iki yüz iki G P U'sunu tam anlamıyla kullanmıyor olabiliriz. Bu senaryoda da A M D tarafından, yani rakip tarafından bir adım beklenecektir. Rakibin atacağı adıma göre belki de hani beş bin doksan Ti gibi şeyler de görebiliriz diye düşünüyorum. Bunların yanı sıra R T X dört bin serisinde de olduğu gibi beş bin serisinde de beş bin doksan ve beş bin seksen aralığında büyük bir performans farkı olacak gibi duruyor. Yani sızan teknik özelliklerden bu çıkarımı rahatlıkla yapabiliriz. Burada da yine benim anladığım kadarıyla hani dört bin seksen gibi beş bin seksen de daha çok böyle oyuncular ya da gündelik kullanımda en iyisini veya en üst seviyeleri hedefleyenler için iyi bir alternatif olacak. Yani direkt olarak gidip beş bin doksana yatırım yapmaya gerek olmayacağını düşünüyorum. Ama özellikle iş için ya da üretim için bir ekran kartı düşünüyorsanız beş bin doksan burada gerçekten en güçlü ve en kaslı kart olarak karşımıza çıkacak. Tabii bunlar iyi hoş güzel ama fiyatlar ne alemde olacak?
Hep para, money, money, money.
Özellikle bizim ülkemizde. Hadi gelin biraz da fiyatlardan konuşalım. Fiyatlar konusunda bizim ülkemiz toprakları için çok net bir öngörüde bulunmak ya da bir şeyler söylemek pek mantıklı olmayacaktır. Çünkü ülke ekonomisi, cart curt falan, yani birçok sebep var bu konuda. O yüzden yani ben şu an farazi konuşuyorum. Diyelim ki elli bin T L olacak bu ekran kartının fiyatı desem. O gün geldiğinde elli bin T L hala elli bin T L'lik değeri koruyabilecek mi? Orası bayağı bir tartışma konusu. O yüzden ilk olarak yurt dışı fiyatlarından bir çıkış yapıp burada güncel, yani günümüz kuruyla ne görebileceğimizden bahsetmem gerekiyor. İlk olarak şunu söylemem lazım. R T X beş bin serisi duyurulduğunda M S R P dediğimiz bir şeyle karşılaşacağız. Bu M S R P de firmanın tavsiye ettiği satış fiyatıdır. Yine de ülkemiz özelinde ilk olarak söylemek istediğim, bu ekran kartları çıktıktan bir iki gün sonra çıkış fiyatından bulma şansımız olmayacak diye düşünüyorum. Bu nitekim R T X dört bin Super serisinde başımıza geldi. Yani tavsiye edilen satış fiyatının çok çok üstüne satıldı bir iki gün sonrasında. R T X beş bin serisi için de bunların geçerli olacağını bilin dostlarım. Yani ekran kartı ilk çıktığında eğer almak ya da Böyle bir niyetiniz varsa ya ilk çıkar çıkmaz kapabiliyorsanız kapın ve emin olun ki en karlı siz olacaksınız. Çünkü bu ekran kartları çıktıktan hani bir gün dahi değil birkaç saat sonrasında fiyatlar gerçekten hani böyle bir beş, on, on beş, yirmi üstüne koyabilir. Onun dışında daha kestirilebilir olan yurt dışı fiyatlarından bahsedelim. Buradaysa biraz geriye bakıp önümüzü gayet net bir şekilde görebiliyoruz ve benim tahminlerimce fiyatlar bu şekilde olacak diye düşünüyorum. Hadi gelin onlara değineyim. R T X dört bin doksan bin altı yüz dolarlık bir M S R P yani tavsiye edilen satış fiyatı ile çıkmıştı. Ama şu an hem talep hem de üretimde yaşanan sıkıntılardan dolayı yurt dışında rahatlıkla iki bin dolardan alıcı bulabiliyor. Hem bu kartın yapay zeka konusundaki başarısı hem de fiyat ve performans eğrisi doğrusunda kullanıcıya sunduklarıyla bu fiyatlara tırmanması gayet olasıydı. Biraz daha geriye gidersek R T X üç bin doksan ise bin beş yüz dolarlık bir fiyat etiketiyle çıkmıştı. Yani üç bin doksandan dört bin doksana geçerken yüz dolarlık bir artış gördük. Tabii ekran kartlarının fiyatları her zaman bu doğrultuda artacak diye bir durum yok. Düşme ihtimali de var ama şu anki güncel piyasaya göre yüz dolarlık bir artış olabileceğini düşünüyorum. Yani bu sefer beş bin doksanı bin yedi yüz dolar gibi bir M S R P ile çıkarabilirler. Ama yurt dışında da arz talep dengesinden dolayı ben bu kartın bin yedi yüz dolarlar seviyesinde kalacağını düşünmüyorum. Şu an nasıl dört bin doksan iki bin dolar bantlarında sabitlendiyse bu kartların da iki bin iki yüz iki bin üç yüz dolar civarlarında sabitleneceğini düşünüyorum. Tüm bu fiyat spekülasyonlarını göz önüne aldığımızda günümüz kuruyla ve günümüz şartlarıyla konuşuyorum tabii bunu. Ben R T X beş bin doksanın özellikle giriş seviye modellerinin doksan bin T L bandında çıkacağını düşünüyorum. Daha üst düzey soğutmaya sahip ekran kartlarında ise yüz yüz on bin T L gibi fiyatları rahatlıkla göreceğimizi düşünüyorum. Peki bu ekran kartları ne zaman gelecek ya da bu ekran kartlarını beklemeli miyiz gibi sorulara gelecek olursak da arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Bu çok saçma bir düşünce. Eğer oyuncuysanız ya da amacınız sadece oyun oynamaksa R T X dört bin serisi fazlasıyla iyi ve hala güncelliğini koruyan bir seri. Bu ekran kartının çıkış tarihini beklemenize gerek yok ki şu an resmiyette de bir çıkış tarihi yok. Yani ben size yine sızıntılardan ve tahminlerimden bahsedeceğim ama dediğim gibi R T X beş bin serisini beklemek, yani eğer yükseltme yapacaksanız evet bekleyebilirsiniz. Yani üç bin serisinden ya da iki bin serisinden bir upgrade düşünüyorsanız beş bin serisini bekleyebilirsiniz. Bunların dışında iş ya da üretim için bu kartı isteyenler de hani beklemeli miyiz diye bir soru sormaz diye düşünüyorum. Zaten güncelde kullandıkları bir kart vardır. Çıktığı zaman eğer ki elime geçirebilirsem bir modeli zaten performans testlerini sizlerle paylaşırım ya da farklı kaynaklardan performans testlerine bakıp değerlendirebilirsiniz. Bütçeniz doğrultusunda karar verebilirsiniz. Neden peki bu kadar hırslı bir şekilde beklemeyin diyorum? Çünkü mesela örnek veriyorum. Genellikle bizim ülkemiz kullanıcılarında mesela ekran kartını yükselteceksin ya da yeni bir ekran kartı alacaksın. doksan ya da seksen serisine nazaran yetmiş serisi, altmış serisi, beş bin altmış Ti, beş bin yetmiş gibi seriler çok daha fazla satan kartlar. Ve bunun için bekleyeceksen bu kartlar hemen gelmiyor. Her zaman da olduğu gibi Nvidia önce amiral gemisi kartları çıkarıyor. Yani R T X beş bin doksan ve beş bin seksen gibi kartları gördükten bir, iki, üç ay belki dört ay sonrasında beş bin altmış, beş bin altmış Ti, beş bin yetmiş gibi kartları görmeye başlayacağız. Ya çıkış tarihinde şu an için mesela beş ay, altı ay ya da bir yıl gibi bir süre varsa sizin içinse süre dokuz ay, on ay, bir buçuk yıl gibi zamanlara çıkacak. Yani burada beklemek çok akıl kârı olmayacak. Bunlar dışındaysa ben R T X beş bin serisinin iki bin yirmi beş yılında görülmesinin daha olası olduğunu düşünüyorum. Ama yapılan sızıntılarda iki bin yirmi dördün Eylül-Ekim aylarında artık bunların resmi olarak duyurulacağını ve bir lansmanla birlikte iki bin yirmi dördün son çeyreğinde bizlere sunulacağı söyleniyor. Tabii dediğim gibi bu çok iyimser bir senaryo, iyimser bir tahmin. Bu kadar erken bir şekilde R T X beş bin serisine ulaşır mıyız bilmiyorum. Ama tabii hani Blackwell mimarili A I server için kullanılan G P U'lar duyuruldu ve bu G P U'ların başarımları oldukça ilgi ve dikkat çekti. O yüzden belki hani son kullanıcı için de hazırladıkları kartları bir an önce çıkarmak isteyebilirler. Zaten şu an sektörün lideri ve tekel gibi bir durumda. Erken çıkarmış ya da geç çıkarmış, yani çok da o kadar dert edineceğini düşünmüyorum. Yine çıktığı zaman yok satacak kartlar olacaktır diye düşünüyorum. Tabii bize ne kadar pahalı gelirse gelsin üretim yapan insan için bu tarz güçlü donanımlar aslında o kadar da pahalı bir konumda olmuyor. Hatta belki çok uyguna bile aldığını düşünebiliyor.
Yok.
Fiyat konusuna pek takılmayın. Ama dediğim gibi ya iki bin yirmi dördün son çeyreği ya da iki bin yirmi beş başlarında bu kartlara da kavuşmuş olacağız arkadaşlar. Evet, sizler için R T X beş bin serisinde nelerle karşılaşacağımızı ve neler görebileceğimizi derledim dostlarım. Umarım keyif almışsınızdır. Bu tarz içerikler için kanalıma abone olabilir ve videoya bir beğeni bırakabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient.